Bu araçta tabela tanıma sistemi var. Radar destekli çift acil frenleme sistemi var. ULTİMATE paketi alırsanız IntelliDrive iki sıfır diye bir özellik geliyor arkadaşlar. Orada otomatik şerit değiştirme asistanı ve arka çarpışma uyarı paketi de alabiliyorsunuz. Tabii bunu opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Almanlar burada opsiyonculuğunu göstermiş. Araç artık Stellantis grubunda tabii biliyorsunuz ama bu araç Almanya'da üretiliyor. Bilginiz olsun. Opel yetkilileri ilerleyen dönemlerde bu aracın doksan sekiz K W'lık versiyonunu da çıkaracaklarını söylüyorlar. Bizim ülkemize ne zaman gelir bilemeyiz ama onunla yedi yüz kilometrenin üzerinde bir menzil elde etmeyi planladıklarını söylüyorlar. Şu anda bu aracın W L T P verilerine göre menzili beş yüz dört kilometre. Tabii marka yetkilileri tüm şartlar olgunlaşırsa bu aracın altı yüz yirmi üç kilometreye kadar menzil verdiğini söylüyorlar. Ben aracın sahibiyle de konuştum. Açıkçası çok mümkün olmadığını söyledi. Yani bence de biraz altı yüz yirmi üç çok hayal bir veri ama en azından şehir içinde bütün şartlar olgunlaştığında, klima falan kapalıyken, işte yavaş giderken her şeye dikkat ettiğiniz zaman en azından bu araçta garanti beş yüz kilometre menzil alacağınızı söyleyebilirim. Yani menzil konusunda sizi üzmeyecek bir otomobil. Sadece evden şarj ettiğiniz zaman on bir K W'ya kadar şarj ediyor diye söylemiştim. Ortalama yedi saat sekiz saatlik bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Dışarıdan D C şarjla da yüz altmış K W'ya kadar şarj edebiliyorsunuz. Şu anda mesela bana bakın ekranda yüzde altmış bir şarjımın kaldığını ve iki yüz yetmiş yedi kilometre daha yol yapabileceğimi söylüyor. Yani yüzde altmış bir ile bile ortalama üç yüz kilometreye yakın menzil vermesi güzel açıkçası. Şu anda bir ışıklarda durdum hazır. Aracı sport moda alıp bir sıfır yüz denemek istiyorum. Bakın sport moda aldım. Zaten ışıklardayım. Arkam müsait. Aracın dokuz saniye bir sıfır yüzü var. Tabii ki bu araba bir performans arabası değil ama bu veriler de önemli. Yani kalkışlarda falan size o verdiği G kuvveti, o haz gerçekten elektrikli arabalarda güzel oluyor. Ben bunu çok seviyorum. O iki yüz on üç beygiri sport moda aldığınız zaman hissetmek istiyorsunuz açıkçası. Evet, dip gaz yaptım. yüz. Aracın hızlanması ve ivmelenmesi güzel. Hemen sizi böyle koltuğa yapıştırıyor. Şöyle bir ara hızlanma da yapmak istiyorum. Şu an yüz kilometre hızla gidiyorum. Gaza tam gaz oturdum. Gene bir yapıştırdı beni. yüz yirmi, yüz otuz, yüz otuz üç. Bakın yüz otuzdan sonra buradan hissettim artık rüzgar sesini. Evet. yüz otuz altıdan sonra şuralardan bir rüzgar sesi geliyor. Ama o kadar bir rahatsız edici bir seviyede değil. Hem bu fitiller hem de lamine cam sayesinde ses yalıtımını beğendim. yüz otuzdan sonra bir rüzgar sesi geliyor ama o kadar rahatsız edici seviyede değil. Aracın bu arada müzik sistemi Focal dedik. Ben sırf bu müzik sistemi için bile bu arabayı almayı tercih edebilirim. Telif var diye size gösteremiyorum ama şöyle bir kısa bir açayım arkadaşlar. Evet, müzik sistemi gerçekten çok güzel. B M W'nin o Harman Kardon ses sistemlerinden daha da güzel geldi bana. Son dönemlerde fabrikasyon olarak gördüğüm en güzel ses sistemlerinden bir tanesi. Yani fabrika çıkışı gelen en güzel ses sistemi son dönemlerde Opel Grandland'da diyebilirim. Bu araç ülkemize Ocak ayında yüzde on Ö T V ile geldi. Ocak ayında bu araç geldiğinde bir milyon sekiz yüz dört bin lira gibi çok mükemmel bir fiyattan